Herkese merhabalar, ben Samet, kanalıma hoş geldiniz. Bu arada kanalıma değil de artık kanalımız olacak herhalde bu.
Çok yukarıda tutuyorsun oturuyor.
Eşimi sürekli görmeye başladınız.
Hı hı.
Nasıl tanıştık? Bu videoyu çekeceğimi söylüyordum sürekli sizlere. Bu arada sürekli işte hayvanları çekerek sizleri bunaltmak istemiyorum. 20 gün sonra yıllık izine ayrılacağım.
10 gün.
10 gün sonra yıllık izine ayrılacağım. 20 gün 25 gün hayvanlardan uzak kalacağım. Hem kendi işte hayatımı, hayvanları, işte işimi, gücümü, eşimi, çocuklarımı işte bir kanalda toplamaya çalışıyorum. Zaten kendim işte diğer videoda mesela yine eşimle konuşuyorduk. Tanışma hikayemizi işte soranlar oldu. Fazla uzatmayalım, geçelim. Eşimi de birazcık ikna etmeye çalıştım bu video konusunda. Yoksa ben tek anlatacaktım ama kendisi geldi, videomuza renk kattı. O yüzden de hem kendim ve takipçilerim adına sana teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Evet
Evet eşim.
evet Burcucuğum.
Evet.
Çok anlamlı bir tanışma hikayemiz var.
Evet.
Çok altında emekler yatan
Evet, zor.
zor bir ilişkimiz vardı.
Bugünlere geldik hakikaten.
Eskiden bu yana kadar, evlenene kadar. Şöyle başlayalım istersen.
<laughs> Yıl 1800'de.
Yıl aynen 1800 bilmem kaç unutulmuş gitmiş. Arkadaşlar biz eşimle tanıştığımız ilk tanışma demeyelim. İlk birbirimizi gördüğümüzde eşim 12 yaşında.
12.
Ben de 13 yaşındaydım. Yani bu yaşlar aynı 6.
6. sınıfa başlamıştım.
ben de 7. sınıf hadi diyelim. Yani ilk aşk duygularının işte karşı cinsinizde böyle alevlendiği yıllar diyelim. İşte ilk defa karşı cinsinizden tabii canım böyle mutlu oluyorsunuz.
Farklı hissettim.
Böyle his anlam veremiyorsunuz yani içinizden böyle bir canınız acıyor mu, seviniyor musunuz falan filan. Ben öyle hissetmiştim.
Hı hı.
Ama işin kötü tarafı ben eşimi ilk gördüm ya, ondan önce hiç eşimi görmemiştim yani. İlk defa.
Biz İstanbul'da yaşıyorduk. Köye yazları geliyorduk. Bazen 2 senede bir.
Evet.
Samet burada yaşıyordu. Daha önce görmemiştik birbirimizi.
Evet. Daha önce belki geldiniz ama işte çocuk olduğum için dikkatimi çekmedi.
Tabii canım, aynen gelmişizdir.
İlk defa seni gördüğümde 13 yaşındaydım. Ve bir göründüm bir kayboldun yani öyle söyleyeyim. 2 defa falan görmüşümdür seni. Anneme anlatmaya çalışıyorum. Annem kimdir oğlum bu diyor falan filan. Yani rüya gibiydin yani. Bir daha gelirsin gelmesin. Ben zaten bir daha seni hiç göremeyeceğimi zannediyordum o zamanlar. Arada aklıma geliyordu.
<laughs> Allah'tan göremediniz. <laughs>
Vallahi Allah'tan göremedik. <laughs> Neyse. Bir de işin sinir bozucu tarafı şu yani. Kimdi bu? Hani hiçbir şey bilmiyorsunuz. İsmini, adını, sanını, nerede yaşar, nereden geldi ve nereye gidiyor?
Sonra netleşti.
Sonra aradan bir yıl geçti. Ara ara geliyor aklıma.
Kur'an kursunda gördük birbirimizi.
Aradan bir yıl geçti. Hayır, Kur'an kursunda görmedim seni Burcu.
Heh,
Bizde okul biter, Kur'an kursu başlar.
evet.
İşte Kur'an kursu biter, okul başlar. Kur'an kursundan çıktım.
Tam eve ilerliyorum. Bir baktım işte bu silüet. Yine aynı karşımda duruyor.
Kara kuru.
Giydiği şeyi de hiç unutmam. Böyle kapri, dar kot.
Hiç hatırlamıyorum.
Üstten de yeşil böyle bir bluz gibi bir şey, işte tişört gibi.
Kapkara.
Saçlar evet bayağı karaydın o zaman.
Muhtemelen tatilden gelmiştik.
Dikkatimi hatta çekmişti.
Tatilden gelmişizdir muhakkak.
Bu evet o mu diye bir bakıyorum.
Oradan buraya gelmişizdir. Evet.
Bayağı karaydın. Saçların ama bayağı kıvırcıktı. Böyle kökten yani aşağı kadar.
Evet.
Bonus kafaydın.
Bukleydi evet.
Ben o anki mutluluğumu inanın şu anda ifade edemem sizlere.
Hissediyorsun değil mi içinde?
Evet şu anda bayağı o duyguyu şu anda yaşayabiliyorum yani.
Evet.
Geliyor içten içten. Çok mutlu olmuştum. Hemen eve koşmuştum. O an zaten gördüğüm zaman yeni gelmişlerdi. Kayınpederim Burcu'nun amcasıyla falan sarılıyordu. Amcası da zaten her zaman bizim görüştüğümüz.
Ha, annenlere anlattım.
He, aynen işte dedim ki abi hoş geldin falan deyince dedim ya bunlar burada mıydı falan filan Allah Allah deyince anneme koştum. Annem de işte anlattım. Aa evet tanıyorum falan filan. Annem de bir şaşırdı böyle alttan alttan gülüyor. Hani ne oldu diye. Hemen öyle gömleğim vardı benim bir tane siyah, onu giydim. Hemen kendimize çeki düzen. O zaman koyunlarım var tabii işte. Onları da şey yapıyoruz, otlatıyoruz falan ineklerle. Hemen Burcu'nun gelmiş olduğu ev tatili yani İstanbul'dan dedesine, babaannesine geliyordu. Ben sonralardan tabii öğreniyorum onu. Aramızda annemle 100 metre var. Hemen bizim yürüyüş mesafemiz, sürekli yürümüş olduğumuz yer. Orada işime çok yaradı yani. Hani bu çocuk buralara gelmiyordu, niye sürekli geliyordu kimse diyemedi. Zaten her zaman gitmiş olduğum yürüyüş yoluydu orada benim. Günde belki de 100 sefer atardık oraya. Burak, avcı dostum, Burak'ı bilirsiniz, Samet.
Hacı dostum.
Evet, onlarla birlikte. Bizim oradaki yani ilk defa bakışmalarımız orada başladı. Ben utancımdan tabii ki bakamıyorum. Babası falan yani olmasa tabii canım olmasa bile bakamam yani utangaçlık vardı o zamanlar bende.
Biri görür diye.
Konuşamam hayatta. O da bana bakıyor ama hissediyorum. Ona bak yani illa biriyle göz göze gelmeniz gerekmiyor ona sizin onun size baktığını anlamanız için. Böyle düz baksanız bile kenardan size bakan kişiyi anlarsınız.
Tamam evet.
Bana bakıyordun ama sen Burcu.
Bakıyordum canım. Ha, yalan yok ya.
<laughs> Evet.
Babacım selamlar.
Bakıyordu.
<laughs>
Sonra 10-15 gün falan kaldılar.
Dur. Sanki.
10-15 gün kaldılar. Tekrardan İstanbul'a gittiler.
Hı hı.
Yani ne oldu? Yılda 10 gün görmüş oldum onu. Bir daha onu görebilmek için bir yıl beklemem gerekiyordu ki bu da garanti değildi. Belki o yıl O yıl gelmeyebilirlerdi.
Sesin biraz.
Yani
Bir de şöyle bir şey var. Samet bana ne hissediyorsa ben de ona karşı hissediyorum ama birbirimizden haberimiz yok.
aynen.
Birbirimizden bayağı yıllar sonra haberimiz oldu. Yani ben Samet çok sarışındı.
Lise çağlarında öyle söyleyeyim.
Samet'in böyle küt sapsarı pırasa gibi saçları vardı. İşte mavi gözlü, beyaz tenli falan. Benim de çok ilgimi çekmişti ama hatta benim bütün ortaokul arkadaşlarım Samet'i tanır. Sonradan evleneceğimi duyunca böyle davetiye falan gönderince şok oldular. O Samet, o Samet mi diye. Kimse inanamadı çünkü herkes tanıdı.
<laughs> Ha.
Ben giderdim bütün sene Samet'i anlatırdım ortaokul yıllarında. Böyle bayağı imkansızdı benim için. Hiç bilmiyorum ama o da bana karşı aynı şeyleri hissediyor diye.
<laughs> Evet, aynı duyguları sana.
Hatta buradan böyle ağlaya ağlaya gidiyorum her sene. İşte seneye bir daha gelecek miyiz, bir daha görebilecek miyim falan diye.
Evet.
İmkansızdı yani.
Evet, sonra dediğim gibi işte bir yıl daha beklemem gerekiyordu ama gelip gelmeyeceği belli değildi. Zaten bir yıl gelmemiştiniz. Ben o yıl var ya çok kötü olmuştum yani. Bir yıl bekliyorsunuz, okullar kapanıyor. Okullar kapandıktan sonra her gün o gelecekmiş diye uyanıyorsunuz. Yani her sabah aha bugün kesin gelecekler. Gidiyorsunuz, akşama kadar oralardasınız, yok. Bir sonraki gün kalkıyorsunuz, bugün kesin gelecekler, yok. Yani böyle geçirdim bir yazımı, çok bir işkenceydi bana. Sonra okullar başladı. Tekrardan ertesi yaz geldi.
Geldik sonra. Böyle Kur'an kursunda karşılıklı oturduğumuzu hatırlıyorum. Ben zaten 4-5 kere geldim kursa ama.
Evet, sonra dedik ki hani nasıl ben ona ulaşabilirim? Hani konuşmamız mümkün değil. Dediler ki MSN var, MSN var işte, MSN.
Bu arada bana haber yolladın sen kuzenimden. Ben şu hayatımın şokunu yaşadım.
Gerçekten mi?
Çünkü yani yıllardır arkadaşlarıma anlatıyorum.
Beklemiyor muydun? <laughs>
O çocuk gelmiş bana diyorlar ki Samet senden çok hoşlanıyor işte MSN'ini verir misin? Ben büyük şok yaşadım.
Hemen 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 MSN adresini yazmış bir kağıda böyle.
Tabii ki de verdim. <laughs> Tabii ki de.
O yazmış el yazısıyla falan.
Hiç hatırlamıyorum bak o yazdığımı falan ama verdiğimi.
Ben sen burada kına gecesine geldin. Orada mum yakmıştın. Böyle dönüyordunuz gelinin etrafında. Sonra sen mumu attın.
Kimdi acaba?
Ben belki de 5 yıl o mumu sakladım evde, biliyor musun? Evet, yarımdı böyle.
Gerçekten.
Sonra kaybettim onu.
Hakikaten bizim böyle birbirimizin sakladığımız... Ben mesela Samet, benim kuzenlerim falan da hep biliyordu. Ben anlatıyordum Samet'i onlara. Mesela Samet'in yukarıdan geleceğini görüyordum. Kuzenime diyordum ki sen burada dur. Elimde de eski bir kamera, fotoğraf makinesi, bir video da çekebiliyordu. Kuzenim duruyordu orada ve Samet arkadan geçerken tam videoyu başlatmıştım. 3 saniyede geçiyorsun kol, elin kol. O an kıyafetin, o videoyu yüzlerce kez izlediğim için şu an direkt gözümün önünde. Niye saklamadım onu bilmiyorum.
Bu arada küçükken bize ne yedirdiler? Yani bunlar yaşadığımızda 13, 14, 15 yaşlarındayız yani.
14-15 falan. Ha, yani sevinmiştim böyle çok.
Ama
O kadarcık karecik.
evet.
Çünkü hiç konuşmuşluğun yok, hiç tanışmışlığın yok. Belki kötü bir çocuk, belki hiçbir şey bilmiyorsun ama öyle şey kader işte ya demek ki.
Yok, iyi bir çocuktum Burcucuğum ya.
Bilmiyordum, tanımıyordum seni. Kimseyi tanımıyordum.
Neyse Böyleyiz. Yani sürekli hani filmlerde olur ya böyle işte sürekli
Uzaktan düğünlerde bakışıyoruz uzaktan uzaktan.
bakışıyor. Ha, düğünlerde bakışıyoruz bak. Çünkü çok kalabalık.
Düğünlerde bayağı bakışıyoruz.
Kimin kime baktığı belli değil. Böyle bakışıyoruz.
Yani uzaktan uzak.
Ama yanına gidemezsin, konuşamazsın.
Evet, konuşamazsın.
Neyse hep böyle. 13, 14, 15, 16, 17 yani 5-6 yıl 5-6 yıl böyle geçti arkadaşlar.
Böyle geçti. Evet.
Sürekli bakışma, sürekli bir
Ciddiyet yok. MSN'de falan konuştuk ama ciddi değil. Çocuğuz yani.
MSN adresini gönderdi bana. Bak konuyu dağıttık.
Hı. Evet.
Benim MSN adresim yok dedim. MSN adresi. Pardon dedim. Benim Muhammed diye bir arkadaşım var. Lakabı İmhotep'tir. Buradan da kendisine selam olsun. Onun bile bu evlilikte bir emeği vardır. Dedi hadi kanka hemen gidelim sana internet kafeden MSN adresi alalım.
Hı hı.
Hemen gittik. Anlatıyor bana işte alt tire koyuyorsun. İşte Samet alt tire 61 olabilir mesela. Ben dedim hayır. Sen yaz dedim oraya. Söyle dedi. Esmerim yaz dedim. Yazdı. Alttan tire koy diyorum şimdi. Ondan sonra sevgilim yaz dedim.
Sevgilim.
Yazdı ama böyle bakıyor şimdi yan yan bir şey de diyemiyor çocuk. Alttan tire koy dedim. Sensizim yaz dedim. Ya olmaz kanka dedi.
Ben var ya o MSN'i <chuckles>
Sen yaz. <laughs> Sen yaz dedin diyor.
ben o MSN'i gördüm adresi dedim tamam bu benim. Bu benden başkası olamaz. O kadar emindim ki.
Ya bak Muhammed burada beğenmedi MSN adresimi ama nasıl mesajı vermişim karşıya.
Doğru bir benim de o demek hoşuma gitti yani.
Sonra bir alttan tire daha koy. Tamam kanka dedi. Yok dedim 61'i de koyalım ayıp olmasın.
<chuckles>
<laughs> Yani şu kadar bir MSN adresim vardı arkadaşlar. Yaz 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 bitti.
Orada öyle konuşmuştuk ama o ciddiyete binmemişti. Öyle kesilmişti o konuşmamız.
Ya şöyle bir şey vardı.
Yani çok çocuktuk.
Şimdi benim evimde bilgisayar yoktu.
Evet.
Olsa bile internet yok zaten.
Evet. Kopmuştuk yani.
Ben şimdi telefon numarası yok, bir şey yok. Ben şimdi evet.
Telefonumuz yoktu ki ya ben lisede aldım telefonu.
Ben şimdi buradan gideceğim Akçaabat'a, internet kafeye gireceğim. Orada bekleyeceğim. Burcu çevrimiçi olacak da ondan konuşacağım. Zaten orada konuşabilmiştik. Daha da birbirimize rastlayamadık yani.
Rastlayamadık. Ondan sonra 18 yaşımızda Facebook'tan ulaştık.
Ondan sonra yine gelip gidiyorlar tabii yazları böyle.
Evet.
Yine bir bakışmalar. Yılda 10 gün yani. Yılda 10 gün görebiliyordum eşimi. Yani bu benim için büyük işkence, onun içindeydi herhalde.
Evet. Üzücü. Ya hep böyle bir kafa karışıklığı.
Sonra Facebook'tan dedim ki tamam Facebook
Yani Facebook'tan baktım ki Samet Altun yazdım direkt.
yazdım değil mi sana? O zaman da yine internet.
Ve direkt o bir hafta içinde biz direkt başladık.
Aynen.
Yani hiç böyle daha sesini duymamışsınız, yüzünü yani böyle karşılıklı muhabbet etmemişsiniz ama öyle bir o kadar duyguları yaşayınca o beklemedik yani. Tanıyalım birbirimizi. Direkt başladık. Tabii ben İstanbul'dayım, Samet burada, Trabzon'da.
Evet. Ama o şeyden beri hiç kopmadık yani.
Hiç
O 12-13 yaşından beri sürekli yani birbirimize bir şeyler hissediyoruz.
evet. Hep aklımızdasın.
Sürekli işte bakışıyor. Hep aynen yani.
Evet. 18 yaşında başladık. Ondan sonra işte 6 sene sevgili kaldık. Gene hiç ayrılık falan olmadan. Sonra 6 sene sonra nişanlandık.
6 sene sonra mı? Yok, 6 sene sonra evlendik.
Ya bu kadar dur ama dur dur. Yani hemen sen bizi evlendirdin Burcu, dur anlatıyoruz.
Hayır canım, yani ne kadar o zaman söylüyorum.
18 yaşında ilk defa başladık.
Başladık.
Tabii yine görüşme buluşma yok.
Hı hı.
Kendisi İstanbul'da işte. Ama dedi köye gelince en azından dedik böyle bir konuşalım. Birbirimize bakalım sesi nasıl işte nasıl bir bakıyoruz işte, tamam anladım.
Hı hı. 12 dakikada anlatayım.
Burcu işte yine bir kuzenini aldı yanına böyle geliyor. Öyle yolun kenarında kendisiyle konuştuk ama ne konuştum şu an hatırlamıyorum Burcu.
2-3 dakikalık bir konuşma.
Ne haber falan filan gibisinden <laughs> herhalde ya.
3 dakika işte, en fazla 3 dakika.
Yani çok kısa bir evet süreydi, onu hatırlıyorum. Konuştuk ama o sanki 2 yıldan beri konuşuyormuşuz gibi o kadar mutluyum yani.
Ya işte o vardı. Bak o bence kısmetle alakalı bir şey. O hani kalbin ısınır ya, düşünmezsin hani.
Ya bir de zordu ya şimdi, yani zordu ya hani çok kıymetliydi bizim için dakikalar.
Olur olmazı düşünmezsin. Zor değil evet tabii. Bir de o deli çağlar evet.
Aynen ilk konuşmamız böyle oldu.
O utanmalar falan filan çok çok çoktu yani.
O utanmalar, kızarmalar, tozarmalar. Sonra ne oldu? İş baktık ki böyle ciddiyete gidiyor. Biz artık kaç seneden beri böyle tamam. Artık da konuşabiliyoruz.
Ben bu arada lise sondaydım ve KTÜ'yü kazanmam gerekiyordu yani üniversitede.
Evet. Bu arada dur dur oraya geçmeden önce İstanbul'da güzel bir buluşmamız oldu Burcu ile.
Başka çaresi yok gibi
Gemiyle, vapurla adalara gezdik işte gittik.
Adaları. <laughs> Babamın haberi yok.
İzlemez belki <laughs> bilmiyorum ama adalara gittik yani böyle bir gün gezmişizdir.
Büyükada'ya gitmiştik evet.
Bir günde değil zaten ben Pendik'ten geliyorum düşün,
Samet'e tarif etmiştim avcılardan.
avcılara bir daha geri dönmesi var. Öyle bir gidip gelmiştik bir tur işte. Neyse tabii İstanbul'a gitmek için de para biriktirdim. Koyun falan sattım, kuzular falan. Öyle yani. Yani hep böyle bir zorluk, hep bir şey altında bir emek olan bir
Bir zorluk. Sonra ben üniversiteyi kazandım. Ne yaptım ne ettim.
yok. Sonra dedik ki yani Burcu'ya dedim ki hani İstanbul'dasın şimdi sen başka bir ilde üniversiteyi kazanırsan biz yine 4-5 sene hiç görüşemeyeceğiz yani.
İzmir'e gitseydim evet.
Trabzon'u kazanmalısın diye tavsiyelerde bulundum ona.
Ya sen demeden zaten ben direkt burayı katı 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 katı.
<laughs> Burcu da yazmış hep Trabzon, Trabzon, Trabzon diye. Trabzon'u kazandı. İlişkimiz ciddiye gidiyor. Çok güzel bir şekilde. Ne olacak?
Bu arada bizde şöyle bir şey var. Hani gizli saklı değildi hiçbir şey. İlk günden itibaren ben 18 yaşında bir ay sonra babama söyledim. İşte buradaki akrabalarımıza söyledik. Hiç böyle bende şey kafası yok çünkü hani bilmiyorum ya buranın kültürünü, işleyişini. Hiç böyle saklamam gereken bir şeymiş gibi düşünmedim yani kötü bir şey yapıyormuşum gibi.
Evet.
Ama ondan sonra tabii çok fazla herkes tarafından duyulunca biraz çevreden
Tamam asıl işte konuya giriyor. Oraya giriyorum bakın.
evet.
Eşim üniversiteyi kazandı. İş bakıldı ki ciddiye gidiliyor. Yani inanın bunu bizim çevremizde yani
Ha iş ciddiye değil ayrılmıyor bunlar.
ayrılmıyor bunlar. Ne oldu bu sefer? Hani oraya da geleceğim ama şunu söylemem lazım. Ayrılmadığımızı gördükleri zaman hani bu gelip geçicidir. Ne oldu bu sefer?
Hı hı.
Burcu tamam Benden çok ayrı bir dünyada yetişti.
Bu arada aynen yetişme tarzlarımız da tam zıt yani.
Çok zıt yani. Hani millet bunun derdine düştü, onu söyleyelim. Burcu her yıl tatilini düzenli olarak yapıyor. Gerek yurt içi, gerek yurt dışı. Bir sürü ülkeye gitmiştir ailesiyle birlikte. Ben hani yetişme tarzı biraz daha kültürel, biraz daha sosyal bir çevrede büyüdü. Bense işte sürekli köydeyim. Hayvancılık, koyun, kuzu, inek bu tür şeylerle bir mesleğim yani bu benim o zamanlar. Hani anlaşamazlar. Herkesin dilinde bu yani. Olmaz bu evlilik nasıl izin veriyorlar? Hatta benim çok iyi tanıdığım kişiler, kolu komşumuz.
Yani hiç adını ben adını bile bilmiyorum mesela kadının.
Burcu mesela tanımıyor.
Yani kadına öyle bir selam veriyorum. Adını bile bilmiyorum. Kadın geliyor bana diyor ki üniversiteden bul birini. İşte yakışıklılığa aldanma falan.
Ya bunu diyen kişileri de ben çok iyi tanıyorum. Sürekli yardım ettiğim, sürekli işte bir iş yaparken görüp gidip yardım ettiğim, beni çok sevdiğini bildiğim ve hala daha öyle yardım ediyorum.
Ben tanımıyordum kadını yani. Ben
Yani bunları bana dedi diye şey yapmıyorum ona. Kötü davranmıyorum.
yani tabii canım onları unuttuk geçti gitti. Şimdi onları
Ama burada asıl noktayı kim vurdu? Kayınvalidemle kayınpederim vurdu. Kendilerine buradan çok çok teşekkür ediyorum.
Hmm.
Bunlar hiçbir zaman unutulmaz. Yani bu evlilik olmayacakmış gözüyle gibi ben bakıyordum aslında. O kadar çok tepki topladı ki yani düşün yani Burcu'nun annesi <laughs> babası hiçbir şey demiyor.
Ben çok şey yaptım.
Herkes kalkmış ayağa, bu evlilik olamaz, saçma saçma iş yapıyor.
Annemin de kafası bir şey olmuş. Annem bir de sizi hiç tanımıyor. Annem de buralı değil, Kastamonulu.
Ha, kayınvalidem de Kastamonulu.
Hiç tanımıyor. Bir anda herkes kötü tepki verince annem de böyle bir yok sana hiçbir şey yapmadı.
Yok, annem de hiç şey yapmadı yani. Ben annemle ilk buluşmamda beni çok sevmişti annem.
Seni hep çok sevdi evet. Ama yani bir kafasının karıştığı dönemde olmadı değil ama yani o önemli değil.
Evet, çok ısındı bana.
Önemli bir şey değildi yani.
Evet, hatta şöyle bir şey var. Biz bu arada evlilik şeyimiz çok güzel geçti. Böyle kız isteme olsun.
Hiçbir pürüz yoktu yani. Hiçbir aksaklık, bir kötü laf, bir böyle eğri yüz.
Evet.
Kimse de herkes çok mutluydu. Her şeyimiz çok güzel geçti. Bütün alışverişlerimiz, hazırlıklarımız.
Yani öyle kız istemeye gidince akılda şöyle bir şey olur ya.
Yani ama
Çocuğunuz ne iş yapıyor, nasıl geçinecek bunlar?
ya yok canım ama işte onu siz öyle düşünüyorsunuz.
Böyle şeyler hiç sorulmadı.
Ben
Sorulmadı ama benim de zaten çok çalışkan olunduğum biliniyordu Burcu yani köyde.
ya çalışkanlık değil Samet, meslek değil yani.
Hala daha öyleyim.
Ben aynı yerden mi bakmıyoruz bilmiyorum. Bana öyle gelmiyordu yani.
Ya anladım.
Yani
Bu tamam. Senin dediğini de anlıyorum.
ben seni tanıdığımda ya da yaptığın işi öğrendiğimde ilk kafamda o canlanmadı yani. Olur olmaz diye. Yani bu değildi ki önemli olan. Yani bu kafada yetiştirilmedim yani.
Ya işte yetişme tarzıyla, evet, yetişme tarzıyla alakalı olan bir şey bu.
Ya ben iyi biri mi? İyi biri. Seviyor muyum? Seviyorum. Güvenebilir miyim?
Hı.
Güvenebilirim. O anki aklımda bunları düşünmüştüm. Onun dışında geri kalan her şeyi birlikte hallederiz kafasındaydım.
Evet. Ya bir de bunları derken de arkadaşlar tamam ben köyde doğup büyümüş olabilirim ama ben de çok sosyal bir insanımdır.
Tabii canım Samet Hocam.
Yani kendimi yetiştirmişimdir. Hani şu anda bana geliyor ki ben çıkar dünya turunu yapar sanki gelir gene buraya yerleşirim.
Yap yaparız birlikte her şeyi yaparız şu an seninle.
Atıyorum mesela Burcu'yla hani balayına gittik. Tatile çıkıyoruz.
Çok güzel gelir.
Hani gidip ben orada klasik her zaman yemiş olduğum tatlar değil de mesela et varsa ben gidip ahtapot hiç yemedim. Dikkatimi çekiyor. Orada ahtapot bilmem ne yazıyor. Hemen oradan alıp yiyorum. İşte karides yazıyor.
Ben düşünmüştüm onu.
Alıyorum. Değil mi?
Bizim çocukluğumuz hep tatillerde geçti. Böyle güzel tatil köylerinde. Yılda bazen iki kere gidiyorduk. Samet de hiç o zamana kadar Trabzon'dan çıkmamıştı evlenene kadar. Bir tek askerlik için işte. O da Şırnak. Ben düşünüyordum acaba hani garipser bir şey yapar mı? İşte güzel geçer mi onun için tatil diye. Yani sanki benle birlikte büyümüş gibiydin tatilde yani.
Evet ama ya sosyalimdir yani girişkenimdir.
Hiçbir farkın yoktu. Çok sosyal.
Çok çabuk insan ilişkilerim iyidir aslında. Çok çabuk birisiyle dostluk, arkadaşlık kurabilirim.
Ya böyle şey birbirimizi sıkmadık hiç. Ben mesela Samet şeyi aslında sen çok yapamıyorsun. Mesela bizim balayında bir hakkımız vardı. Fotoğraf hakkımız ücretsiz. Gittiğimiz otel de iyi bir otelde ve normalde bir fotoğrafı 60 liraya falan çıkart, çekip veriyorlar. Ben o bir hakkımız var diye düştüm fotoğrafçının peşine. Ha, yani hakkım sonuçta biz balayı çiftiyiz.
Adam da çekmek istemiyor yani. Bir tane foto bir de ücretsiz ya şimdi.
Ama orada mesela sen bana hani durdurmadın beni orada. O güldün yani bana. O mesela sen mesela o kadar şey değilsin. Peşine düşmezdin sen olsaydın.
Ama komikti yani.
Komikti. Sen İşte bu böyle olduğu için birbirimize saygı duyduğumuz için zaten.
Adam 2 saat sonra gelin diyor. Burcu böyle yapıyor. 2 saat sonra buradayım diyor. Adam böyle yan yan gidiyor.
Gözüm.
<laughs> Gözüm üzerinde öyle fotoğrafı çekeceksin diye. Biz de inadına üstüne gittik yani.
Ne oldu? Duruyor orada fotoğraf. Ne kadar da güzel oldu.
Çok güzel yani evet.
Ya işte bak uyum sağladım. Bunu aslında yaşadığımız için görmüyoruz.
Yo ben aslında çok fazla yaban yani sen de aslında benim gibisin öyle söyleyeyim. Ben de senin gibiyim.
Ben sana çok adapte oldum. Ben sana çok kendimi evrettim. Sen aynı şekilde bana öyle.
Ya evet birbirimize saygı duyduk aslında birbirimizin isteklerine.
Yani ben hiçbir zaman şey demedim. Samet mesleğini değiştireceksin. Samet şimdi bu kılıfa gireceksin ya da şu kafaya gireceksin.
Yok evet.
Ben çünkü böyle gördüm, böyle bildim. Hiçbir zaman bunu demedim sana yani. Tam tersi ben hep sana doğru.
Evet.
Zaten yaşadığım yerden belli.
Ya bir de sen işte böyle güzel hani şeyde yaşadın ettin ya bir hayvanlara da karşı da bir sempatin vardı.
Vardı, hep vardı.
Hani inek yani doğaya sevgisi vardı, hayvanlara sevgisi vardı.
Köye, doğaya sevgim hep vardı. Büyük şehire hep bir antipatim vardı yani.
Şu anda ben yüksek işte bir yerlerden bir kız alayım desem işte evleneyim desem. İnanın böyle inek şeyi lafını duyunca hemen kaçar.
Yüksek dediğin köy.
Çünkü ya köylük işte böyle ya hayvan bakan kısımlardan diyelim alıp da işte aynı şekilde mesleği bırakabilirdi.
Ha. Aynen direkt mesleği duyup bırakabilecek olabilir, evet.
Niye? Çünkü o da aynı yani o işlerle yoğrulmuş.
Çünkü burada öyle bak burada buraya geldikten sonra onu görüyorum. Ev var mı? Araba var mı? Ne iş yapıyor? E benim kızım şunu işi yapıyor. Yani bana çok garip saçma geliyor.
Evet ev var mı, araba var mı?
Biz öyle değildik.
Evlendiğimizde bir şeyimiz yok. Çok şükür şimdi evimiz de var, arabamız da var.
Çok şükür hepsi var. Arabamızda <laughs> olacak yani.
Olacak yani. <laughs> Şu an şirket arabası var ama inşallah böyle güzel.
Vardı da. İşte hep bir zorluklardan geçiyoruz. Sonra askerlik var bak çok geçiyor. Hızlı hızlı anlatalım.
Aynen aynen.
Askerlik var sonra. Ben buraya geldim tam rahatladık dedik. Üniversiteye geldim.
Birkaç ay sonra Samet'in askerlik işi çıktı ve sen en kötü yere Şırnak'a, Uludere'ye direkt komando olarak gittin.
Evet, komando olarak gittim.
15 ay yaptı.
Ve çok zorlu bir görevlerin bir tanesindeydik. Böyle uç noktalarda bir karakol vardır. Hani böyle nefes filmi vardır ya, böyle yaprak gibi sallanır, bayrak yırtılmış çok sert şartlarda.
Evet. Çok kötüydü o da.
İşte saat gece 2 idi ve Burcu aramıştı beni. Öyle konuşacaktık. O anda da bir ben artık kim aradıysa o kadar şey önemli değil.
Sen beni arıyordun orada.
Bir taciz ateşi olmuştu. Böyle takır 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 takır.
Ben de yurdun merdiveninde o da arkadaşım uyanmasın diye
Burcu ile böyle konuşurken böyle kalmıştı. Kal gelmişti ona.
ben sabah bir kalktım uçuk <laughs> yüzüm her tarafım.
Biz o gece uyumadık Burcu. Sen gene uyuyabildin yani.
Ben çok korkunçtu. Ben çok korkunç.
Biz sabaha kadar kırmızı alarm.
Ama çok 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 gözyaşı vardı bu hikayede yani.
Ya bol yani çok, evet altında hani anlatamıyoruz da.
Çok vardı. Sonra Samet geldi askerden mesela. Askerlik zaten başlı başına bir zorluktu bizim için. Benim için çok aşırı 13 gün göreve gitmiştin. Yürümüştünüz 13 gün boyunca kar vardı. Ve 13 gün beni hiç arayamamıştın. Ben sürekli son dakika haberlerine bakmaktan psikolojim bozulmuştu yani.
Evet evet. Evet, jammer var. Sinyal kesiciler var ya arkadaşlar.
Çok zor bir askerlikti.
Aramak isteseniz de arayamıyorsunuz. Yani çekmiyor telefon. Hani bu mayınlara sinyalik böyle sinyalleri kesmek için jammerlar vardır. Mayınlar işte teröristlerin hareketi geçirmesin diye. Neyse işte.
Ondan sonra
Askerlik sürecimiz de çok zor geçti.
sen geldin ve biz gene tam olarak rahat görüşemedik çünkü hayvanlar vardı. Mesela ayda bir kere belki buluşabiliyorduk. Ben üniversitedeydim.
Ya ayda bir de ona takılmayalım da şöyle bir şey vardı.
Ya hiç böyle şey sevgili hayatı yaşamadık yani.
Yani bulaşabiliyorduk ama ben 12'ye kadar hayvanları yediriyordum işte, hallediyordum.
Evet.
Gelip işte duş alıyordun, işte o kadar bakım şey yapıyordun buluşmaya gitmek için.
Bir de bir saatlik mesafeydi.
Ne kadar ben 3'te Trabzon'a işte gidiyordum Burcu'nun işte okuluna ya da çevresine, üniversitenin.
Zaten 5'te tekrar ahır saati.
Ben 3'te Trabzon'dan çıkacağım ki 5'te burada olayım işte hayvanları yedireyim.
Bir saatimiz vardı.
Yani 2 saat 3 saat diyelim yani en fazla.
En fazla 1-2 saat.
Yani öyleydi bizim ilişkimiz.
Yani hep sevgililik de zor geçti. Bana mesela hep dedikleri laftı bu çevrede. İşte sevgililiğin tadını çıkar, evlenince böyle olmuyor. Bence tam tersi. Yani tam tersi gittikçe güzelleşiyor.
Şu an çok rahatız. Çok şükür yani evlendik aynen.
Şu an çok şükür yani aynen. Ve şu an ben çok daha önümüzü güzel görüyorum. Çok daha şu an gene bir zorlu zamandan geçiyoruz. Hani iş kuruldu. Çocuklarımız küçük. Ben eve kapandım. Sen şu an hem maddi hem manevi olarak kendini işe adadın. Yani ama böyle bir 5-10 sene sonra çok daha istediklerimize, ideallerimize ulaşabileceğimizi düşünüyorum yani.
Evet yani iyi gidiyoruz bence çok şükür.
Yolumuzun açılacağını düşünüyorum çok daha.
Böyle arkadaşlar bizim tanışma hikayelerimiz.
Evet.
Aslında hani bunları anlatayım desem belki bu video 2 saat, hani detaya gireyim desen 2 saat olur, 3 saat olur.
Çok uzun sürer evet. Ama ben bizi tebrik etmek istiyorum yani.
Ben de bizi tebrik etmek istiyorum. <laughs> Şunu da söyleyeyim yani şimdi evliliğimize bakılınca yani sıfır mantık vardır bu evlilikte.
Çünkü gerçekten şu an bakınca zor geldi. Evet.
Ama tamamı böyle %100'ü hiç bozulmamış aşk evliliğidir bu.
Evet, tam olarak.
Körü körüne yani hiç hani beni tanımıyor, ben onu tanımıyorum.
Evet, gözü kapalı. <laughs> Cahil cesareti.
<laughs> Aynen yani sadece birbirimizi görerek ya
Evet. Yok, evlendiğimizde tanıyorduk da yani tamamen o azim vardı. İkimizde de böyle
Burcu şimdi 6-7 yılda hiç tanımadığın biriyle bakıştın, öyle düşün yani.
tamam da sonraki bir 6 yılı da hiç ayrılık yaşamadan geçirdik mesela evliliğe kadar.
Evet.
Hiç ayrılığımız yoktu yani. Kavga oluyordu elbet.
Evet, kısacası benim çocukluk aşkım yani arkadaşlar. İlk gördüğüm böyle kalbimde böyle pırıldayan bir şeycikler pırıldadı.
Pırıl şeycikler.
Böyle bir kıvılcım alev oldu. Böyle büyüdü büyüdü. Hala daha gidiyor. Kendisini burada da söylüyorum.
Sonra bebişlerimiz oldu 2 tane.
Evet, kendisini çok severim bu arada.
Ben de çok seviyorum.
<laughs> Eşim diye söylemiyorum.
Hislerimiz karşılıklı.
Evet, böyle yani.
Çok şükür.
Hani isterim daha uzatmak ama videoyu da çok fazla uzatmayalım. Aslında çok şey var anlatılacak ama biz böyle üstünden...
Evet, yani çocuklar mesela peş peşe geldi. Yani onlar çok güzel renk kattılar. Biz hep böyle işin aslında güzel tarafına bakmaya çalışıyoruz. Zorluklarını değil de zaten bu yüzden bence gittikçe iyiye gidiyoruz.
Evet.
Hep böyle iyi olan tarafa odaklanıyoruz. Kötüye hiç odaklanmıyoruz, görmüyoruz yani.
Evet.
Unutuyoruz bir de. Gidiyor, geçiyor, gidiyor.
Evet. Ya bir de her şeyden önemlisi her zaman şükretmişizdir.
Evet, kesinlikle.
Yani onları kötü gün olarak anlatıyoruz ama inanın.
Ama şu an düşündüğün zaman çok zormuş gerçekten. İyi bir şey başarmışız ama
Ya şimdi de şöyle bir şey var. Eşim İstanbul'a gidiyor diyelim. Ben ondan önce geliyorum bir hafta 10 gün.
ben daha uzun kalıyorum İstanbul'da.
Duramıyorum burada bu sefer.
Evet. Ben de orada.
Telefonlara dayanıyorum. Ne zaman geleceksin? Daha mı erkene çeksek bileti falan. O da aynı şekilde daha mı önce gitsem mi diye İstanbul'da.
Evet.
Yani Allah ayırmasın. Ne diyelim Burcucuğum.
Amin. Sametciğim.
<laughs> Evet arkadaşlar, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım başınızı ağrıtmamışızdır.
Evet.
Bu akşamlık bu kadardı. Umarım
Başka bir videoda.
görüşmek üzere.
Hoşça kalın. <laughs>